Hiç düşündünüz mü? Eğer müzik yapmak zamanı algılayışımızı tamamen değiştirebilseydi ne olurdu? Bir şarkı bestelediğinizde geçen dakikalar size saniyeler gibi mi gelirdi, yoksa bir an sonsuza mı yayılırdı? Belki de hızlı tempolu melodiler zamanı hızlandırır, yavaş ve duygusal ezgiler ise her anı ağırlaştırırdı. Hayatın stresli anlarında bir melodiyle zamanı yavaşlatmak, keyifli anlarda ise hızlandırmak mümkün olsaydı, insanlar ilişkilerini, işlerini ya da günlük rutinlerini nasıl farklı yaşardı? Belki de önemli kararlar alınırken zaman yavaşlatılır, hatıralar kaybolmasın diye özel anlar uzatılırdı. Peki, bu yetenek toplumsal düzende yeni kurallar gerektirir miydi? Zamanı eğip bükebilenlerin dünyasında adalet, eşitlik ve fırsatlar nasıl şekillenirdi? Bilim insanları, sanatçılar ve sıradan insanlar zamanı kendilerine göre ayarlayabilir miydi? Belki de dünyada herkes kendi zamanını kendi melodisiyle yaşardı. Böyle bir gerçeklikte zamanın ritmini elimize almak hayatlarımızı nasıl dönüştürürdü? Sizce bu güç özgürlük mü yoksa yeni sorumluluklar mı getirirdi?